Selam dostlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Size bu videomda çok güzel ve ucuz P U B G Mobile'ı rahatlıkla oynatabilecek bir cep telefonu incelemesi, tanıtımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak için abone olmanız yeterlidir. Arkadaşlar, tanıtacağım telefon sizin de görselde gördüğünüz üzere Realme C iki akıllı telefon olarak geçiyor. Telefon gayet uygun fiyatlı, internette araştırabilirsiniz. Ben de sizlere daha rahat bir şekilde bu telefonun özellikleri nelerdir falan vesaire bizzat telefon e, üretici firmanın kendi resmi web sitesinden bilgileri alarak bir görsel oluşturdum. Evet, gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde görselimize başlıyoruz. Büyük bir ekranın ve büyük bir pilin olduğu söyleniyor arkadaşlar. Standart iki tane kamera olduğunu görüyoruz. Ön tarafta ise damla bir şeklinde ön kamerası, selfie kamerasında olduğunu görüyoruz. Arka tar-, alt tarafta üç buçukluk bir e, mikrofon kulaklık jack girişi var. U S B Type-C var. E, mikrofon ve hoparlörü de arka taraftan da buradan görselde göre, görebiliyoruz gençler. İkinci, üçüncü slaytımıza geçiyoruz. Slaytımız devam ediyor. Uzun bir slayt yaptım arkadaşlar. Elmas kesim oldu. dört bin miliamperlik bir pilin olduğu, altı nokta bir H D Plus bir ekla, ekranın olduğu görünüyor. on üç megapiksellik çift arka kamerasının olduğunu burada görüyoruz. Ee, Color, e, O S Operation System altı sıfır, yani Android dokuz sıfıra uyarlanmış bir işletim sistemi var. Octa-core bir işlemci, iki nokta bir kart yuvası ve yüz tanıma sistemi karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Damla ekran dediğim gibi var. altı nokta bir H D Plus ekran görüntüsünün olduğunu söylemiştik. Bu on dokuz buçuk, yani on dokuz buçuğa dokuz oranında bir ekran boyutu anlamına geliyor. yüzde seksen dokuz nokta otuz beş de ekran gövde oranı karşımıza çıkmaktadır. Tasarım benim hoşuma gitti. Zaten yeni cep telefonlarındaki tasarımları alışkınız, artık hep aynı tarzda görüyoruz. dört bin miliamperlik bir pilin olduğunu da söylemiştik arkadaşlar. dört bin miliamperlik e, iyi bir e, pil arkadaşlar, söyleyeyim, yani şey değil, düşük bir değil. E, ve bu size bir gün, tam bir gün e, rahatlıkla sizi götürebilecek kuvvete, güce sahiptir. E, söylediğim gibi yine on üç megapiksellik ve iki megapiksellik arkada bir kameranın olduğu, bir de flash'ın e, olduğu karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Elmas kesim dizayn olduğunu söylemiştik.
E, güçlü bir işlemcisi var. MediaTek'in bir işlemcisi var. Helio P yirmi iki, yirmi iki iki nokta sıfır gigahertz sekiz çekirdekli bir işlemcinin olduğu da karşımıza çıkmaktadır. İşlemci de gayet güzel bir işlemcidir gençler. Yüz tanıması var ve hızlı ve güvenli olduğu da söylenmiştir. Ee, dediğim gibi bütün bilgileri üretici firmanın kendi sayfasından almış bulunmaktayım. Depolama olarak ise iki artı bir kart yuvası olarak çıkıyor gençler. Bu ne demektir? iki tane SIM desteği ve aynı zamanda micro S D'de aynı, aynı soket üzerinde yer almaktadır. iki yüz elli altı gigabayta kadar da genişletilmiş bir S D yuvası karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Evet, teknik özelliklere geliyoruz. İki tane renk var şu anda piyasada gördüğümüz. Elmas mavi ve elmas siyah kesim diye geçiyor. Boyutları yetmiş üç nokta sekiz milimetre olarak eni, yükseklik yüz elli dört nokta dört milimetre, derinlik sekiz nokta dört milimetre, ağırlık ise yüz altmış altı gram karşımıza çıkmaktadır. Ekran on beş nokta beş santimlik bir köşeden köşeye boyu var arkadaşlar. Bu da altı nokta bir inçe tekamül etmektedir. Ekran oranı seksen dokuz nokta otuz beş olarak söylemiştik. Çerçeve ile ekranın oran, oranı. Görüş oranı on dokuz buçuk, on dokuz buçuğa dokuz oranında bir görüş oranı var. Ekran çözünürlüğü ise yedi yüz yirmi piksellik bir ekran çözünürlüğü olarak karşımıza çıkmaktadır. Kamerası ise yine dediğim gibi iki tane arkada var, on üç nokta on üç megapiksel artı iki megapiksel. Hızlı netleme olasılığı var. iki nokta iki diyagram açıklığı görünüyor gençler. beş piksellik bir lenslere sahip. Ön kamerada ise, yani selfie kamerası ise beş megapiksellik bir kamerası olarak karşımıza çıkmaktadır. Pili ise dört bin miliamper demiştik. Bağlantılarda ise çift kart türü nano sim kart desteği var. Micro S D genişletme yuvası var. E, çift volantelli bir sistem ve iki nokta dört gigahertzlik bir Wi-Fi desteği görünüyor. Bluetooth dört nokta iki desteği var arkadaşlar. G P S, U S B, micro U S B ve üç buçukluk mikrofon girişi, kulaklık çıkışı ve mikrofon girişi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bantlar ise G S M değerleri de ekranda gördüğünüz üzere karşımıza çıkmaktadır. Sensörlerde ise M sensörü, ışık sensörü, yakınlık sensörü, yer çekimi sensörü, hızlanma sensörü, O T K sensörü. Arkadaşlar ben bu telefonu sizlere neden bu şekilde gösterdiğimi başta da aslında söyledim. Birçoğunuz cep telefonunda artık bir oyun müptelası haline gelmiş durumdayız. Yeni oyunlarda daha iyi, hızlı sonuçlar alıp daha ucuz fiyatlarla bu telefonları elde etmek ihtiyacını duyuyoruz. Çünkü Bu tip telefonları, yani birçok te-, değerli, değerde teknoloji olarak yüksek olan telefonlardaki maliyetler çok yüksek olduğu için, özellikle ülkemizde yüksek olduğu için vergiler vesaireler dolarına değerleri etki etmektedir. Ee, yani böyle bir telefon almak istediğiniz zaman fiyatlar iki binden, üç binden, dört binden, e, satılmaktadır. Bu telefon ise inanın çok uygun fiyatta ve rahatlıkla sizin işinizi yapabilecek e, işte. Sonuçta e, internete girmek, işte mail okumak, e, WhatsApp'ta gezmek, işte Facebook'ta vesairede, YouTube'da videolar izlemek, bunu artık her telefonda rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama buradaki olay e, bunları açmak, bunları bu ekranlar arasında dolanmaktaki hız bizim için önemli unsur. Bir diğer unsur ise işlemcinin içerisinde gömülü olarak gelen ekran e, işlemcisinin, yani G P U dediğimiz ekran e, kartı işlemcisinindir. Bunun da ne kadar iyi olursa oradaki oynayacağımız oyunlar, yüklediğimiz oyunlar, özellikle üç D dediğimiz, üç boyutlandırılmış oyunlara dediğimiz oyunları daha rahatlıkla ve takılmadan oynayabilir mantığına geliyoruz. Bu telefonda bunları rahatlıkla yapabilir özelliktedir. Ben bu telefonu internette buldum. Fiyatın da gayet uygun olduğunu gördüm. altmış dört gigabaytlık bir şeyin olduğu, hafızanın olduğunu gördüm. üç gigabaytlık bir RAM'in olduğunu gördüm. Bunun üzerine bir hafif bir inceleme yapıp, yani kısa bir inceleme yaptım. Çok büyük inceleme yapmadım. Çünkü e, şeye girdiğim zaman, üretici firmanın web sayfasına girdiğim zaman bununla ilgili zaten bütün bilgiler yer almaktadır. Ancak şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Bunu özellikle söylüyorum. Bu telefonu almak için heveslenen genç kardeşim, e, internetteki altmış dört gigabayt olarak yazan dahili hafızası üretici firmanın sayfasında maalesef bulunmamaktadır. Yani öyle bir altmış dört gigabaytlık bir telefonu ben göremedim. E, baktım, bakındım, bulan, bulan varsa, gören varsa da lütfen açıklamaya yazabilir. Yazsın zaten. E, on altı ve otuz iki gigabaytlık arttırılabilir hafıza, yani sabit hafızasını gördüm. Tabii ki arttırılabilir, arttırılabilir hafızası iki yüz elli altı gigabayta kadar çıkıyor. Ama dediğim gibi otuz iki gigabaytlığını gördüm, on altı gigabaytlığını gördüm, altmış dörtlüğünü görmedim. Ama internette ticaret sayfalarında, yani alışveriş sayfalarında altmış dörtlüğün olduğu görünüyor. E, lütfen bu telefonu alacak arkadaşlar bunu mutlaka alacağınız sayfalarda ya da teknoloji marketlerinde teyit ettirsinler gençler. Ee, daha sonra bir e, sürprizle karşılaşmayın. Evet, hızlı bir şekilde diğer slaytımıza geçiyoruz. MediaTek Helio olduğunu söylemiştik. İçin, içerisinde on iki nanometrelik bir yarı iletken teknolojisi kullanılmaktadır. iki sıfır Kablosuz iki sıfırlık bir frekans değerlere sahip. Aynı zamanda iki gigabayt ve üç gigabaytlık bir değerlere bir RAM'i var ve hazır içerisinde on altı ile otuz iki gigabayt. Benim size az önceki söylemek istediğim olay bu. Bu bilgileri tamamıyla Realme sayfasının official yani resmi sitesinden aldım gençler. Bilginiz olsun. Ve iki yüz elli altı gigabayta kadar da arttırılabilir bir depolama alanına sahip. İşletim sistemi olarak ise ColorOS altı sıfır kullanılıyor. Android dokuz sıfır üzerine e, entegre edilmiş bir şekilde geliyor. Kutu içerisinde telefon, U S B adaptörü, micro U S B kablosu var. Garanti belgesi, belgesi, kullanım kılavuzu, sim kartı iğnesi ve ekran koruma filmi de yer almaktadır dostlar, bilginiz olsun. Benim anlatacaklarım bu e, telefon için bu kadar gençler. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, Ben elimden geldiği kadar sizler için e, sizlerin bir teknoloji ürününü araştırmanızı kısa bir hale getirmeye çalışıyorum ve nokta atışı yaptırmaya çalışıyorum. Çünkü o kadar çok bir teknoloji donanımıyla ilgili farklı bilgiler yer alıyor ki hangisini e, alacağınızı, hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunda E, tabii ki vakit alan bir şey. Ben sizin için bu olayı kısa bir hale getirmek için bu videoları yapıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bana destek olmak için abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.